Bir zamanlar doğanın kalbinde iki ayrı diyarda yaşayan iki ruh varmış. Biri kızıl alevlerin dans ettiği ateş diyarından Kora, diğeri serin suların mırıldandığı su vadisinden Ma. Kora sıcaklığıyla ışık getirirmiş karanlığa. Ma serinliğiyle huzur verirmiş yanan topraklara. Herkes onların bir araya gelmesinin imkansız olduğunu sanırmış. Çünkü ateş suyu buharlaştırır, su ateşi söndürür derlermiş. Ama Kora ile Ma birbirlerini merak edermiş. Kora geceleri gökyüzündeki su damlası gibi parlayan ayı izler. "Keşke onu yakından görebilsem" dermiş. Ma ise yıldızların alev gibi titreyişine bakar. "Ne kadar canlı, keşke hissedebilsem" diye iç geçirirmiş. Bir gün doğanın dengesi bozulmuş. Dağlar susuz kalmış, ormanlar kavrulmaya başlamış. Ne Kora'nın ateşi toprakları ısıtabiliyor, ne Ma'nın suyu toprağı canlandırabiliyormuş. Doğa yardım istiyormuş. O an Kora ve Ma aynı kararı vermişler. Ben tek başıma yetemem ama birlikte belki başarırız. Karşılaştıklarında önce ikisi de temkinliymiş. Kora yaklaşınca Ma'nın buharı çıkmış. Ma dokununca Kora'nın kıvılcımları sönmüş. Ama birbirlerine zarar vermemeyi öğrenmişler. Kora daha nazik ısınmış, Ma daha yavaş akmış. Zamanla birlikte hareket etmeyi öğrenmişler. Birinin sınırı, diğerinin alanı olmuş. Beraberce toprakları dengelemişler, kurumuş ağaçları canlandırmışlar, çatlamış nehir yataklarına hayat vermişler. Kora'nın sıcaklığıyla tohumlar uyanmış, Ma'nın suyu ile filizlenmiş. Doğa nefes almış, rüzgar fısıldamış. Zıtlıkları dostlukla birleştirenler gerçek dengeyi sağlar. O günden sonra Kora ve Ma nerede dengesizlik varsa birlikte oraya gider olmuşlar. Kimi zaman bir yanardağın eteğinde, kimi zaman kurumuş bir gölün kıyısında. Herkes onların hikayesini anlatır olmuş. Ateşle su dost olmuşsa hiçbir şey imkansız değildir.